Hocam bir baba iki erkek evladına ev vermiş alt ve üst kat şeklinde. Ama baba birkaç yıl sonra alt kattakine siz kardeşimle anlaşamıyorsunuz deyip evi üst kattaki kardeşe veriyor. Alt kat altı da ona veriyor.
6'da.
Oğlu da bu şeriata uymaz diyor. Babası ev benimdir diyor. Ne yapmak gerekir bu hususta?
Bu şeriatın öğrettiği usul değil tabii ki. Şöyle bir şey söyleyeyim yalnız. Baba oğullarını orada oturtturuyor da tamamen mülkiyetini vermiş mi onlara? Vermemiş mi? Burası önemli. Vermediyse oturtturuyor sadece. O zaman hala babanın mülküdür, doğru. Çık derse çıkacak. Bir de ayrıyetten sana birisi bir mülk verdi. Baban olur, başka birisi olur. O mülkte sen bir değişiklik hiçbir dokunmadıysan, ne kadar İslam bunu hoş görmese de geri istiyorum derse alabiliyor. Geri de alabiliyor yani. O haseple bunlar yapılabilir. Fakat bunlar tabii Allah'ın rızasına uygun hareketler değildir. Evlatlar arasında ayrım yapmak normal olarak bak. Veyahut da bir insanın verdiğini geri alması normal durumlarda bunlar Allah'ın razı olduğu şeyler değildir. Bunların hesabını ahirette soracak Mevla. Ama çocuğuna bir mal verdin, çocuğun o malı gitti günahta kullanıyor. Mesela diyelim ki dükkan verdin oğluna, gitti oraya içkici açtı mesela. Anladın mı? Babası da dedi ki ben bunun günahına ortak olmam, alıyorum geriye. Böyle bir durum başka tabii. Anlıyor musunuz? Evlatlar arasında da normalde ayrım yapmaması gerekiyor babanın dağıtırken. Ama bakıyor ki bir evladı dediğim gibi veriyor ona bir yeri, orada günah işliyor. Onun için diyor ki aldım onu falan başka oğluma verdim. Neden? O oğlum çünkü ibadet yapıyor mesela. Hayır işlerde kullanıyor. Böyle bir niyetle alıp verebilir. Burayı anladık. Şimdi babası bunlara mülkiyetini vermiş ise geri de alabiliyor bu anlattığımızdan. Hayattayken tasarruf hakkı ondadır. Vermediyse zaten, tamam mı? Tasarruf hakkı ondadır. Diğer oğluna verebilir mi? Mülk onundur, verir. Evlat ona karışamaz. Ama vermesi doğru mudur? Sırf kavga ediyorlar diye doğru değildir. Yani bunun hesabını yarın Allah sorar yani. Celle Celaluhu. Ama İslam ahkamında diyelim ki biz İslam bir kadısıyız. Geldi evlat şikayet etti. Dedi ki babam abime iki daireyi birden verdi, bana hiç vermedi. Ben kadı olarak derim ki bu hüküm dünyalık bir hüküm değildir. Babanın malıdır, istediğine verir. Size vermeyip başka bir insana da verebilirdi. Onun malı çünkü. Ama Allahu Teala ve Resulü de anlattığı bu nasihat kabilinden, yani farz değil, nasihat kabilinden doğrusu budur diye anlattığı, öğrettiği nedir? Evlatlarınız arasında ayrım yapmayın dağıtırken. Böyle.
Şükür amaçlı kurban kesildiğinde nasıl niyet etmemiz doğru olur hocam?
Allah'ın verdiği o nimet neyse işte elhamdülillah ya Rabbi verdiğine şükür olsun deyip kurbanı keser.
Bu şekilde. Bereket olur yani. Allah adına yapılan kurban inşallah verilen nimetin ziyade olmasına vesile olur. Ama yani isterse kurban keser, isterse de kurban parasını tasadduk da etse belki daha da faydalı olur.
Hocam 21 yaşında oğluma namazlarını kıldın mı diye soruyorum. O da her seferinde kıldım diyor.
Hı.
Allah korusun eğer kılmıyor da bana yalan söylüyorsa bu yalana teşvik mi sayılır? Ne yapmalıyım?
Yok canım, ne alaka? Yani kıldığından şüphe ediyorsa, oğlum annesi ise bu mesela, oğlum beraber kılalım ya, gel bana bir imamlık yap diye böyle böyle bir türlü beraber kılmanın, kıldığını görmenin, yani çocuğu da kızdırmadan ki sonra inatlaşmasın, o şekilde görebileceği bir şey yerlere taşırsa olur. Ama yani o söyleyeceği yalandan çok çok ağır bir şey namazı kılmaması.
Evet.
Yani onun için usulünce yine uyaralım Allah'ın izniyle. Secde etmeye teşvik edelim.